Moda diyoruz, erkeklerin kıyafetleri diyoruz. Hakan Peker de artık şalvar giymeye başlamış. Eşim Arzu seçti, yeni tarzım diyor, beğendiniz mi diyor. O kadar rahat ettim ki kolay kolay da çıkarmam diyor. Rahat ettiğini de söylemiş. Murat Boz da bir ay önce şalvarla görüntülenmişti hatırlarsanız. Bu modayı ilk başlatan da Halil Sezai diyorlar.
Ya bu modayı ilk başlatan Halil Sezai falan değil. Bu Urfalı,
Bu zaten Anadolu'nun modası.
Benim dermiş Salih abi. <laughs>
Antepli, Adıyamanlı kardeşlerimiz, dostlarımız hala orada şalvar giyerler.
Aynen.
Giyiyorlar.
Rahatlık ön plandadır.
Mardin falan giyiyorlar hep.
Rahatlık ön plandadır.
Ama şehir için diyor o. Ondan.
He?
Biz şehirde bunu başlattık diyor.
Şehirde tabii.
Orası şehir değil mi? Heh.
Ya anla işte ya.
<laughs>
Mesut zorlamayın beni şimdi. <laughs> İstanbul için diyor.
Şimdi aslında pantolonun çok dar olmaması lazım erkeğin pantolonunun.
Doğru, orası da şey.
Bu sağlık açısından da önemli bence. Biraz fresh, bol olmasında fayda var. Ha, şalvar çok çok daha rahat, çok çok daha sağlıklı bence. Hiçbir anormallik görmüyorum.
Görsel açıdan
İncecik zaten.
Ancak
hiç güzel değil bence de.
İncecik fit bir adam ama. Yani yılların üstüne
Ama güzel durmuyor.
Hiç yaşlanmıyor adam ya.
Hiç yaşlanmıyor,
hiç yaşlanmıyor.
Esas onu konuşun, ben sana söyleyeyim.
evet.
Acayip bir adam.
Eşi estetisyen miydi?
Arzu Hanım mı? Bilmiyorum ben. Siz biliyor musunuz Salih abi?
kimin eşi abi?
Hakan Peker'in eşi var mı?
Hayır hayır, Burak Kut'un
Hakan Peker'in, konuğumuz Hakan Peker ya.
Eşi yok mu?
eşiydi. Çok pardon, Burak Kut'un eşi
Burak Kut'a mı geçti?
Başka?
estetisyendi. Pardon, özür dilerim, karıştırdım.
Burak Kut'un eşi yok.
Avukat, evet. Avukat diye biliyorum ben.
Yok, estetisyen.
Burak Kut'un eşi avukat değil, doktordur.
Değil mi? Doktor olsun, tamam. Doktor.
Hatta Kalp Vakfı'nda çalışıyordu, ayrıldı, kendi kliniğini açtı. Estetisyen, güzellik ürünleri vesaire danışmanlıklarda yapıyor.
Evet.
Hakan Peker'in genleriyle ilgili.
Hakan Peker
Yani kendine baktı da böyle genç kaldı diye değil
Korkunç.
Evet.
adam.
Maşallah ona ya.
Ki oğlunu da tanırım ben. Dünya tatlısı da buradan selamlarımız olsun. O genç kalmış adam çünkü ailenin, sülalenin genleri böyle.
boya markasını merak ediyorum Hakan'ın.
Saçının boyasını mı?
Ha.
İki tane marka var. Biri K ile biri İ ile başlıyor. İkisinden birisidir.
Ya Hakan Peker'i Bodrum'da birkaç sene evvel gördüm. 3-4 günlük tıraş olmamış. Kirli sakal tabir ettiğimiz sakallar çıkmış.
Evet.
Saçlar siyah, sakallar beyaz. Hakan'ım dedim, Beşiktaşlı gibi olmuşsun. <laughs> Gülüştük. Burada konuk da almıştık.
Saçlarınız siyah ya.
Profesörler boyuyor, doktorlar boyuyor. Her gün gençlik iksiri veren, tarif eden, nasıl genç kalırızı veren doktorun neredeyse kafatası boyanmış.
Ya
Kaşları boyuyorlar. <laughs> Kaşları boyuyorlar.
Ya.
ne var? Ne var?
Sonra milletvekilleri boyuyor.
Siz her gün boyuyorsunuz.
Bütün bakanlar boyuyor. Bütün bakanlar boyuyor. Allah'tan şuradan bir iki tane çıkıyor da bazı yerlerden görüyor.
Siz her gün boyuyorsunuz, bir şey olmuyor da.
Evet, siz bizi geçtiniz.
Bizimkiler de boyasınlar.
Endişemiz şu Salih Beyciğim. Siz böyle boyarsanız bize boya kalmayacak.
Endişeniz nedir efendim?
Erkekler boya.
Stok mu var? Yani sınırlı stoklar mı boya?
<laughs> Değil mi Gamze? Ne yapacağız biz? Senin ihtiyacın yok ama da.
Erkek boyaları var. Aa, bütün kuaförlerde, berberlerde ben erkek boyaları görüyorum. Erkek boyaları var.
Tabii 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 tabii.
Sadece erkeğe ait.
Erkek adam saçını boyamaz.
Sadece erkeğe ait. Yemin ediyorum erkeğin saçının pigmentine göre ayarlanmış boyalar.
Aa,
Sadece erkeğe ait.
Topiko senin dediğin.
Hayır, bir kere aman o marka.
İhtiyacı olan kullansın.
Öyle bir şey yok.
Marka kullanmıyoruz.
Gamze bizimle değilsin.
Marka kullanmıyoruz.
Problem.
Ay pardon.
Evet.
Hiç onu marka olarak algılamıyorum ama artık biliyor musun?
Marka kullanmıyoruz.
Evet.
Çünkü setlerde falan da kullanıyoruz biz o malum
Evet.
Çizme altını.
şeyi. O yüzden.
Evet, o bitti o iş.
İhtiyaç durumunda
<laughs>
Tamam.
Evet.
toparlayayım.
Buyur.
Toparlayayım.
Gürültü yapalım ki karambol yapalım da.
Toparlıyoruz, evet.
Bilim adamlarına tapıyorum. Saygı duyuyorum. Doktorlarımıza tapıyorum. Saygı duyuyorum. Hepsi insanlık için bir şeyler peşinde. Doktorlarımız, bilim adamlarımız. Gerek teknolojide, gerek sağlıkta, gerek boyamızda, neyse artık adı, bizim için çalışıyorlar. İyi ki varlar.